Steve'in ofisi diye bir oyun ama abi çok rahatsız edici bir ses var. What the fuck? Windows sesini 2'ye aldım. Yani <laughs> şeyi de sıfırladım neredeyse. Ya but wait dark. Bir de basılı tutuyorsun flash için. Abi böyle bir şey olabilir mi ya?
Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Okey, saat 5. Güzel bir kaplan. Open the doors. Tamam da hocam, bunda eğilme var, zıplama var. Duruyorum. Koşma var. Anahtar demedim ben. Vay. Okey. Neyi çek dedi? O burada değil diyor. Ya çok saçma, ben niye buna basılı tutuyorum? Alt katta oy. Sağ tıkla. Eşyalar meşyalar. Ya niye eğiliyorum? Niye eğiliyorum? Ha, kamera var. Bir de dönüyor. Tamam, şuraya bir save alalım. Demin çünkü şu kutuların arasında ışığımı kaybettim. Herhalde elim... Ne oldu oğlum? Ne oluyor? Ne oluyor?
Neler oluyor Mithat?
Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Orada yanlış görmediysem hani sağ tıkla bu eşyaları falan alabilirsin. Ananı avradını.
Ananı avradını bilmem ne yapayım.
Aa. Sen bana vurdun.
Sen kime vurdun lan şimdi?
Bu nasıl bir canavar arkadaş? Canavar dediğin kovalar. Bu duruyor. Yürüyor. Ananı avradını.
Ananı avradını bilmem ne yapayım.
Abi yeter. Ay. Koşuyor bir de. Kapat. Yaşasın indi oyun ya. <laughs> Allah'ım neden neden? İnanılmaz. Bu arada sağ üstte bir şey var ama ben onu tam göremiyorum ya. O ne öyle? Tam kaydedici program şeyi var. O yüzden gözükmüyor. Abi kapıları geri kapatsana kurban olduğum. Ben niye yine hasar yiyorum her seferinde? Oyunda çok bug var. O yüzden yine bir kaydedelim. Üstüne kaydediyorum çünkü. Yani bu tarz indie oyunların öyle sıkıntıları var. Hani bug'lı oluyor, optimize olmuyor. Çünkü 60 FPS sabit oynuyorum. Hey! Odaya bakamadan öldüm. Beautiful. Ananı avradını. Demese bakmayacağım ki resme. Güzel resim demese bakmayacaktım zaten. Allah kahretsin. Aa, anahtar aldım. Oyun sadece jumpscare'lardan oluşan bu oyun ya. Kayıt almak istiyorum bu salağa bakarken. Bir şeyler olacak çünkü. Kapı kilitli mi? Şunu alıp hocam. İzninle. Hiç işim olmaz.
Hiç işim olmaz. Ben ne yapıyorum ya? Jumpscare yiye yiye oradan oraya atlıyorum. İndirdim bu 3 part diyor. Bir de part 1, part 2, part 3. Aa, part 1'i bitti. Part 1 sıkıntı dedim. Part 2'ye geçtim. Abi bu oyunların harbiden optimize sorunu var. Kapat. Kapat. Ya da geri gel. Aynı kapı değil mi ya? Takip ediyor mu? Ediyor, tamam. Deminki oyun 60 FPS'ten kurtulamazken bu sefer de 30 FPS'teyim. Ne oluyor oğlum? Ha tamam, buldum. Dediğim gibi indie oyunlar çok güzel, hoş ama bunların optimize sorunu had safhada.
Banana.
Bug'lar olsun had safhada. Onun dışında bu tarz yeni oyunlar çok güzel. Abi ama burada değil mi? Bana bir anahtar lazım ya. Ya ışık orada da orada İstemiyorum yaklaşmak ablacığım. Sevmedim yüzünü falan ya. Hocam bu arada merhaba, ben direkt sağa sola bakarak gidiyorum. Ama geliştirilebilir. Ha şu an FPS sorun düzeldi, okey. Oğlum demin aldım ya ki anahtarı. Abim ben anahtarı aldım ya buradan hani. Hani gideceğim ya. Hani beni bir bıraksam mı? Kapıyı yüzüne kapatsana abi. Bir öksürme be. Yalnız bazıları Cry of Fear'daki hayalet diyorum ya, canavarlara benziyor. Ulan o da çok güzel oyundu. Çok eskiden oynuyordum. Şu an acayip şekilde Cry of Fear oynayasım geldi. Aldık save'imizi. Ben direkt şimdi bura kilitledi mi? Abi yine sıkıntı var. Ben şuradaki anahtarı aldım bak. Ananı avradını. Yapma dur. Anahtarı aldım. Abi. He. Şimdi oğlum anahtar aldım. Dolapları açayım bakayım dedim. Oradan iki anahtar al. Ne oluyor, bir şey geliyor. Ah. Niye o hemşiredeki teyze gibi bağırdın ki?